Bingöl'de bir müessif hadise yaşandı. İYİ Parti kurulduğu günden beri memleket hizmeti için yola çıkmış iradesiyle pek çok iftiranın, pek çok hakaretin, pek çok ithamın konusu haline getirilmeye çalışıldı. Meral Akşener başta kendi şahsiyeti, namusu, ırzı, iffeti siyasi tartışmalar içerisinde mevzu edilen, itham edilen, bu ithamlar altında siyasi iradesi gölgelenmeye çalışılan bir tarafı temsil ediyor. Grup Başkan Vekili Lütfü Türkkan'ın söylediği sözü hiçbir gerekçe meşrulaştırmaz. Bu bir yanlıştır. Bugün Grup Başkanlığı Vekilliği seçimimiz var. Görevden el çektirildi. Biz hata yapınca hatasıyla yüzleşebilen, hatasının bedelini ödeyebilen bir partiyiz. AK Parti bize bu kadar eleştirinin dozunu bu kadar yükseltirken şunun hesabını vermek zorunda olan partidir. Biz hata yapanlarımızı makamlarından el çektiriyoruz. Siz hata yapanlarınızı makamlarınızda yükseltiyorsunuz. Eğer Lütfü Türkkan AK Parti milletvekili olsaydı, milletine hakaret etseydi, Karun kadar zengin bir müteahhit Mehmet Cengiz gibi, eğer inancına hakaret etseydi Egemen Bağış gibi büyükelçi yapılacaktı.